Evet, bu klipte papazın bir kafir olduğunu, bana Omen diyen papazın bir kafir olduğunu, kandırdığını size öğreneceksiniz sevgili Hristiyanlar. Türkçe bilenler. Omen benim, evet. Bana şey demiş, Karanlık Prens, işte şeytanın oğlu. Şeytan da bu arada Kur'an'ı yollayan gerçekten. O öyle sanmış, şeytandan sanmış Kur'an'ı. Anlıyor musun? Ben başladım, hava karardı. Yani ışık getirendim ben yani. <laughs> Neyse açalım biraz mecburen. Işık sorunu oluştu. Evet. Papazın yalancı olduğunu, geçmişteki kafir papazın sizi kandırdığını anlayacaksınız. Çünkü bir Lucifer aslında bir uyarıcı. Lightbringer. Yani nasıl anlatayım? Haça düşman. Haçtakini de düşman ama neden? Bunu öğreneceksin işte bu klipte. Bizzat Lightbringer'dan, Lucifer'dan. <laughs> Lucifer benim zodyamdır bu arada aslında. Full Lucifer. Terazi bu. Evet, Venüs. Onu öğreneceksin. Yani ben şeytan sanılanım. Şimdi sana bu klipte gerçek şeytanı anlatacağım. Düşmanın olan, can düşmanın olan şeytanı. Evet. Neden? Çünkü teraziyim. Çünkü o kıza bayıldım. Dilinde sin yazıyor ya, hani klipte klibini almıştım. Maneskin mi ne? Maneskin. Maneskin, Maneskin nasıl okunuyor? Maneskin. Noktalı bir A vardı galiba ismi. I wanna be your slave diyor ya. I wanna be your slave. I wanna be your master. Güzel şarkı. <laughs> Hoş olmuş. Biraz tabii sınırları aşmışlar. Uyarı amaçlı. O özellikle o sarışını. Güzel kız ya. Çarptı ya. <laughs> Uyarmak zorundayım. Böyle zaafım var, ne yapayım? Güzele bayılırım. Korumak isterim. Hı. Evet, o kızı da korumak istiyorum. Onun için uyarıyorum. Hı. Şimdi gerçek şeytan arkadaşlar. Nasıl tarif edeyim? Melek düşün insanları, Tanrı'ya saygılı ve insanları seven, bazı ama kötü insanları da helak etmek için görevlendirilebilen gazap melekleri o ayrı bir konu. Genelde gazap meleği farklı. O Rab ne derse onu yapar. Duygusuz. Aa, yapma öyle dinlemez. Götürür. <laughs> Kelleni alır yani, anladın mı? Öyle aşırı itaatkar varlıklar, melekler.
Şeytan da tam tersi. İtaat etmez. Onu yap, bunu yap. <laughs> Posta koyar, artistlik yapar. Nefis gibidir, anladın mı? Aslında bir anlamda nefsinin hoşuna gider. Benim biraz önce işim hoşuma gitti mesela, posta koyuyor artisti. <laughs> Bir asi yapılıp var, bende de var, itiraf ediyorum. Evet, nefsim kuvvetli, ondan oluyor herhalde. Ama kontrol etmeye çalışıyorum. O yönümün beni cehenneme götüreceğini biliyorum. Onun için Tanrı'nın iyi biri olduğunu, iyi bir varlık ve hep var olduğunu, her şeyin sahibi olduğu için ona saygılı olmam gerektiğini de ruhum söylüyor bana tabii. Evet. O nefis. O herkese posta koyar. Sen kimsin lan? Kimsin lan? Şey lan. <laughs> Nefis budur işte. Hayvan içindeki hayvan. Kimsin lan sen? Ha, bana Tanrıymış, yerim lan Tanrı'nı falan. Havaları. Anladın mı? O işte nefisin yapısındandır. Şeytan da o benzer bir yapıdadır. Posta koyar. Artistlik yapar. İtaat etmez. Büyük denir. Beni ateşten yarattı. Ne o? Çamurdan bir şey ya. Ben ne yaratacağım? Şey, boyun eğeceğim. Hani secde et diyor de. Ama Rab ne diyor ama ona ruhumdan üfleyeceğim yani. Beni temsil edecek diyor. Secde et diyor. İşte bana işte artistlik yapıyor. <laughs> Şeytan yaramaz çocuk gibi bir şey yani. Öyle düşün. Evet. Kötü ama. Şöyle ki bir örnek vereyim. Lafama. Lafama mı? Fama mı? Neydi lafama? Şimdi bir şarkıcı. Güzel bir kız vardı. Kimdi o ya? Rosalia. Rosalia'yı klibini izle. Kadın güzel güzel uf, bomba artist süper bir şey diyorsun. Geliyor böyle. Zavallı zenci siyah arkadaşı böyle yapıyor. <laughs> Birdenbire bıçaklıyor. İşte şeytan bu işte. Onu şeytanı temsil etmiş oluyor orada. Şeytan insana gıcıktır. Meleğin tersi. Ruh, bizde ruh, Tanrı'dan bir ruh var, bir güç var diye. Melek sever bizi ama şeytan sevmez. <laughs> Artist denir, büyük denir. Nefis de öyledir. O da Tanrı'ya ben kimim deyince ne demiş nefis? Yani o içindeki hayvan. Ben kimim deyince sen sensin, ben benim. Artist yani. İşte o yüzden nefsi çok kuvvetlidir, iyi olmuyor. Yani arkadaşım <laughs> aşırı, aşırı kaçmayın tavsiyem. Sonra kontrol edemezsiniz. Yatağınıza bile posta koyabilirsiniz yani. Bazen kendini kaybedersin. Dikkat et. Onun için nefsini çok kuvvetlendirme arkadaşım. Hatta nefsini öldür diyor da bakma ben şimdi çaktırmadan. Onu da söyleyeyim bari, nefsinizi öldürün diyor.
Rab biliyor çünkü yarattığını bilmez mi? Şimdi nefsini çok kuvvetlendirirsen, Tanrım o da kim lan? Ezerim lan, herkesi ezerim lan. Evet falan yapar, böyle posta koyar. Nefis böyledir. <laughs> O yüzden öyle artist böyle dayıların çoğu böyle iri yarı adamlardan <laughs> çıkar. Nefsine güvenir. Ezerim ulan herkese, sonra bıçağı yer oturur aşağı, anladın mı? <laughs> Onun için akıllı olacaksın arkadaşım. Nefsine uymayacaksın. Tek Tanrı'nın kontrolündesin, onu bileceksin. Bir güzelliklere de kanma, o güzel bir şekilde geldi mi kız içine? O kız bir satanistse, gerçek satanistten bahsediyorum, beni şeytan sanandan değil. Gerçek satanistse ve sempati duyuyorsa, dostuysa, şeytan ona nüfuz edip sana birdenbire sana böyle bir şey sokabilir. Yani bir satanist güvenilecek son kişidir. <laughs> Yani gerçek satanistten bahsediyorum. Sakın güvenme. Bir anda seni satar. Keser ya da öldürür. Onun için gerçek satanistten uzak dur arkadaşım. Ben nasıl söyleyeyim? Şeytan sanılanım. Satanist falan da değilim. Şeytan baş düşmandır. Ama ben yine aşırı merhametli oldum. İşte, şeytanın durumuna üzülüyorum biraz tabii. Yazık. Allah için savaşan bir varlıkmış. O anlamda. Üzülüyor insan tabii. Ya, acıyor yani. Onun için savaşıyorsun. Hem cinslerine karşı, cinlere karşı savaşıyorsun. Sonra bir anda bir hata yapıyorsun, bitiyorsun. O anlamda şanssız bir şeytan. Evet. Ne diyeyim? Kaderi. Ama bize düşman işte. Onu da bileceksin. Bizim yüzünden kovduğu için işte Lucifer neden önemli? Gerçi şimdi nasıl söyleyeyim? Şeytan art niyetli olduğunu, insana düşman olduğunu bilmiyor. Kur'an'ı es geçtiği için ya da Hristiyan olduğu için, tamam mı? Bilmiyor, art niyetli olduğunu bilmiyor. Kur'an'ı halbuki okumuş olsa bilecek. Şeytan gıcık bize. Anladın mı? Niye? Secde etmedi de bizim yüzümüzden kendi hatasını bizim faturayı bize kesiyor yani. Allah ruh verdim, eğil önünde diyor. Bu, benden bir ruh var onda diyor. Eğil önünde diyor. Beni ateşten yarattın. Ben daha üstünü niye eğilecekmişim? <laughs> Komik ya. İşte böyle komedi yapınca da ayvayı yiyor işte, trajik oluyor sonra sonra. Allah da eşsiz güçlü, benzeri olmayan Allah da kovuyor. Eşsiz yani gücünün, yani güce sahip başka bir varlık yok. Benzeri yok, eşiti yok. Anladın mı? <laughs> Akıllı olsa niye diyorlar beyinsiz iblis? Aklın olsa posta koymazsın öyle bir varlığa, <laughs> anladın mı?
<laughs> Zavallı iblis. <laughs> Ben şeytan sandığınız mı çocuklar? Aslında İblis'te şahsi bir garezim yok. İblis'te yani. Hatta üzülüyorum bile onun için. Yazık diyorum. Üzüntü, şeytana bile acıyan biriyim ya. <laughs> Ama bir sataniste neden güvenemezsin gerçek sataniste? Çünkü gerçek şeytan ona nüfuz eder. Bu ayette yazar. Kendisi de sonra pişman olacaktır ama engel olamaz. Ve şeytan dost edinmenin bedeli olarak bir sevdiğini ya da bir arkadaşını bir anda doğrayabilir ya da bir uçurumdan itebilir. Çünkü şeytan gıcıktır bize. Anlıyor musun? İnsana komple. Komple gıcıktır. Bak onaylıyor. Komşunun köpeği bak. Çok bilgili köpek acayip. <laughs> Onaylıyor. Evet evet doğru söylüyor diyor. Evet şeytan arkadaşlar. Bakma Hristiyanları böyle kötü şeyler yaparken severdik ama Hristiyan kafir yani. Hala kafir evet. Şu haçtakine sen İsa dersen İsa'yı gammazlayana dua etmiş olursun. <laughs> Yani haçtaki şeytana diyeyim. Evet şeytan o. Gammazlayan oydu işte. Gerçek İsa'yı göğe çektiren. Ama bilmiyor işte. İnat ediyor. Papalar, papazlar. Batırıyorlar ortalığı. Türkiye'de düşman biliyorlar, belliyorlar. Yani şeytan haçta gizleniyor, tamam mı? Şimdi yapı olarak bir anlatabildim mi melekle şeytanı? Melek itaatkar. Rab tabii ki Efendimiz ne derseniz o olur falan diyor. Rab bir emir verdiğinde ama öbürü niye öyle yapacakmışım ki? Ha, niye secde edeceğim? Onu sen çamurdan yarattın. Ben daha üstünüm. Onlar bana üstün falan diyor. <laughs> Ve savaş burada başlıyor. Evet. İtaat etmiyor, asilik ediyor. Kendi hatası. Ben ne diyeyim? Ben pek duyguları yok. Yani bir anda o Rosalia şarkısında La Famo şarkısında olduğu gibi duygusal bir gibi yaklaşıyor böyle. Falan böyle. Çocuk da böyle hayran hayran bakarken birdenbire haşırt diye <laughs> bıçağı sokuveriyor. İşte şeytan, dişi şeytan oynuyor orada bilmeden. Anladın mı? Anlatabildim mi? Yani şeytan gerçekten tapınandan uzak dur. Hani fantezi falan yapan başka da gerçekten tapınan şeytan nüfuz eder çünkü. İstediği şeyi yaptırabilir. Her türlü pisliği yaptırabilir yani. Birdenbire hapse girmesine neden olacak bir şey yaptırabilir. Nüfuz edip, içine girip kanını kanında gezer dolaşır. Seni kontrol altına alır.
Ne yaptım ben dersin sonra. Pişman olsun ama geç kalmışsındır. İşte o yüzden kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım diye diyoruz. Anladın mı? Bir şey dünyada bir arkadaşını bir anda öldürebilirsin. Mesela o bir tanesi kafasına sıktı kızcağızın. Bir anda sıktı kafaya. Niye? Şeytan bir anda yaptırdı onu. Hani o kızın bir anda bıçaklaması gibi sevgilisini. Böyle şeyler olabiliyor. Onun için dost düşmanını iyi belli. Melek benim, şeytan Erdoğan. Öyle söyleyeyim. Bunu iyi gör önce. Bak neler yapıyorsan dini kullanarak seni kandırıyor. Senden yanaymış gibi yapıyor. Hani Rosalia gibi. Böyle yaklaşıyor falan böyle. Etkiliyor seni. Sen de böyle ne iyi adam falan diyorsun. O kadın gerçi oradan. Ondan sonra birden bir bıçaklayıveriyor işte. Nasıl, nedir bu? Şeytan Erdoğan'dır işte. Bak evine 6500 lira kira yapıyor. Niye? Senin baş düşmanın da ondan. Şeytan onun adı ondan. Anladın mı? Şeytan Amerika. Evet, halkın baş düşmanı. Nereden nereye bağladık neyse. Toparlarsak arkadaşlar. Melek şeytan arasındaki fark benimle Erdoğan arasındaki fark gibi. Erdoğan bir anda sizi satabilir, evinizi uçurtabilir. Fiyatları, kiraları falan. Batırır. Yemeklerinizde aynı şekilde CHP işleştiniz ya, onun için cezalandırma amaçlı açıkta bırakabilir, süründürebilir. Depremlere neden olabilir, maaşı keser, o CHP'ci ama ben de musluğu kısarım der. Ondan sonra bir de bilmeden depreme neden olur. İzmir'de olduğu gibi. Yani onun için arkadaşlar melekle şeytana iyi ayırın. Melek ben oluyorum, şeytan Erdoğan. Tamam mı? <laughs> İyi bağladım ha. Anti AKP olarak. Evet. Gerçek satanistten uzak dur. Hemen Lucifer'ın Mehdi olduğunu öğrenmiştir. O satanist iyi, iyi olacaktır zaten. Lucifer Lightbringer Mehdi'dir, evet. Gerçek Mehdi. Şeytan art niyetlidir. Kur'an'daki gibidir. Kur'an'ı iyi öğrenirsen korunursun arkadaşım. Evet. Tam süre doluyor. Hoşça kal. Kendine iyi bak.